ERV 60 dakikalık zaman rölesi bağlantısı nasıl yapılır? Burada bir tane lambamız var. Güç devresi oluşturdum. Öncelikle basit bir <clears throat> güç devresini anlatayım. Ondan sonra kumanda devresine geçeceğim. Buradan bakın hani bir faz ve nötr alınıyor güç devresi için. Kontaktörün T1'ine faz ile giriş yapıyoruz. T2'ye de nötr ile giriş yapıyoruz. 2,5 milimlik kablolarla. Tekrardan L1'den kontaktörün yukarıdan çıkış alıyoruz. Termiğin L1'ine. L2'den aldığımız nötr çıkışında termiğin L2'sine giriş yapıyoruz. Çıkışlar T1 ve T2'ye, T1 ve T2'ye lamba bağladık. Lambayı istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Hani faz ve nötr çıkışlara istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Çünkü lambamız alternatif akım ile çalışıyor. 220 ile alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Yine kontaktörün giriş ve çıkışlarını alttan ve üstten istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çünkü kontaktörümüz de yine alternatif akım ile çalışmaktadır. Alt ve üst giriş çıkışlar fark etmiyor. Yine bobin bacakları A1 ve A2 bobin bacaklarını da faz ve nötr olarak istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Önemli olan kablo renklerini doğru kullanmanız, mavi ile belirtmeniz. Güç kontaklarını oluşturduk. Şimdi <clears throat> start stop'a gelelim. Arkadaşlar buradan bir nötr alıyoruz. Nötrle öncelikle nötrleri dağıtıyoruz. A2'ye rölemizin nötrü verdik ve nötrle işimiz kalmadı. Kontaktörün de A2'sine nötr verdik. Faz alıyoruz. Tekrar sigortadan bakın kahverengi kablo ile bir tane faz alıyoruz. Bu 0.75'lik kahverengi kablomuz 95 kapalı kontak. Kapalı kontaktan giriş yapıyor. 96 kapalı kontaktan çıkış yapıyoruz ve çıkışı stopa giriyoruz. Stop'un çıkışını start'a giriyoruz. Bakın stop'un çıkışını start'a giriyoruz. Start'ın çıkışını, şu kabloyu sonra anlatacağım. Start'ın çıkışını 13 NO. 13 NO açık kontağa bağlıyoruz. <clears throat> Şöyle göstereyim. 13 NO açık kontağa bağlıyoruz. 13 NO'dan A1 faz bobin bacağına enerji vermiyoruz. Bakın. Buradan A1'e faz vermiyoruz. Tekrar mühürleme yapıyoruz. 14 NO'dan bir ek alıyoruz. Bunu start'ın girişine bağlıyoruz. Ve mühürleme, yani kontaktörün sürekli çalışmasını sağlıyoruz. Eğer ki mühürleme yapmazsak kontaktör kesik çalışır. Yani start'a bastığımız kadar çalışır. Start'tan elimizi çektik mi kontaktör durur, motor durur. Şimdi arkadaşlar 13 NO'dan bir faz alıyoruz. Şu fazımız. Yani bu aynı zamanda start'ın çıkışı yani. Start'ın çıkışı 13 NO. Start'ın çıkışından bir 13 NO'dan faz aldık.
Rölemizin, zaman rölemizin 2 numaralı kapalı kontağı, pardon, common ortak ucunu enerjiledik. Yani common ne demek arkadaşlar? Bu röleler enversördür. Enversör ne demek? Girişler ortak, çıkışlar bağımsız. Yani burada kumanda devresi açık kontağın girişi, kapalı kontağın girişi olmaz. Kapalı kontak, pardon, common ortak uç enerjilenir. Ondan sonra çıkışlar bağımsız. İster kapalı kontaktan, ister açık kontaktan çıkış alabilirsiniz. Common enerjiledikten sonra yanına A1'e hemen en yakın yerden faz veriyoruz. Yani common'dan faz veriyoruz. A1'e fazı ta tutup da buradan sigortadan verilmez. En yakın yerden hemen common'dan enerji verdik. Daha sonra çıkışımız 3 açık kontak, 1 kapalı kontak. Bu röle kapalı kontak ile çalışıyor. Kapalı kontaktan bir çıkış alıyoruz. Beyaz kablo kontaktörün A1 bobin bacağına gidiyor. Bakın bu kablo. Faz bobin bacağını enerjiledik. Faz bobin bacağını enerjiledikten sonra burada ayarımız var. Trimpotumuzu 10 eşit parçaya 5 mi? 1, 2, 3, 4, 5 eşit parçaya bölmüş. Her kadememiz 10 dakika. 6 eşit parçaya bölmüş. Her kadememiz <clears throat> 10 dakika. Enerjimiz var. Şimdi enerjilediğimizde kendiniz de kapatabilirsiniz. Eğer ki ayarladığınız zamanın kendi rölenin kapatmasını da bekleyebilirsiniz. Hani yaklaşık 20-30 saniyelik bir zaman sonra kapanıyor. Çünkü en kısık minimum ayarı ayarladım. Ayarlanan süre sonunda eğer ki rölenin kapatmasını bekliyorsanız, istiyorsanız bekleyeceksiniz. Ama hani termosifon veya aydınlatma ne için kullanıyorsanız, işiniz bitti, hemen kendiniz kapatmak istiyorsanız motor veya cihazı buradan stop'a basarak da kapatabilirsiniz. <clears throat> Bekleyelim, hani kendisi kapatsın, zaten fazla sürmeyecek. Evet, zaman rölemiz kendisi kapattı. Dediğim gibi bunu ne için kullanabilirsiniz? Termosifon için kullanabilirsiniz. Dalgıç pompalar için kullanabilirsiniz. Çevre aydınlatması için kullanabilirsiniz. Dışarıda herhangi bir hani böyle kendinizin kontrol edemediği ve bunun işte zaman rölesini kontrol edeceği cihazlar için kullanabilirsiniz.